Herkese merhabalar oyuncular, Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi elimde iki tane kılıç var ve bu kılıçla ne yapacağız? Küçüklüğümün hayali olan Fruit Ninja oynayacağız ve bunu gerçek hayatta oynayacağız. Bunu gerçekten oynamayı çok istiyordum. Bir şey uçuyor yukarıdan. Ne bu? Gel buraya. Gel buraya. Ha, bu atacak yukarıdan. İyi, tamam, at bakalım, ben varım. Hop hop. Oo. Hakikaten çok eğlenceli bir fikir olduğunu öncelikle söyleyeyim. Bunu er ya da geç gerçekleştireceklerini biliyordum ama gerçekten telefonlarda oynadığımız bu Fruit Ninja'nın artık gerçeğin bir parçası olması hakikaten inanılmaz eğlenceli bir şey. Şu an yani bunu yaşayabiliyor olmak, en azından oyun sektörünün böyle bir şeye evrildiğini görmek inanılmaz. Bomba mıydı o? Bomba. Ho! Bunları kesebiliyor muyuz hala? Hala kesiyoruz bu arada. Gönder. Evet, gönder gelsin. Gönder bana. Bekliyorum. Aa, olmadı. Gel buraya gel. Gönder. Fruit Combo 4. Süper. Evet. Şöyle artistik şeyler yapalım. Süper. Gönder gelsin. Gel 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 gel. O ne lan? O bir tane daha geldi. Dur, ne oluyor? Olmadı. Devam edelim kaldığımız yerden. Başarım kazandık bu arada. Evet. Gönderin. Nereden? Nereden devam ediyoruz? Ha, retry mı? Quit mi? Tabii ki retry. Gel bakalım. Geliyor musun? Neredesin? Ha, tepeden geliyor. <laughs> Çok iyi ya. Ya hakikaten çok eğlenceli bir şey. Hop, bir. Gönder. Bak şimdi bak. Ya sen kimle oynadığını bilmiyorsun çocuk, gel. Gönder. Hua! Bayağı kılıçların şeyleri de var. Sapları da çok iyiymiş. Gönder. Ya ne oldu? Ne oldu? Gönder. Senden korkma. Hop. Senden korkan senin gibi olsun. Bu arada ilk düşürdüğümüzü yaptık. Ne yazık ki ilk kez düştü. Gel. Gel hadi. Hop hop. Aa, düşer bu ya. Çok kötü oldu bu. Bu düşürmez sanıyordum bunu. Gel. Gel. Bekliyorum. Bomba mıydı bu? Neydi bu? Bomba sandım ya, vurmayacaktım. Hop. Gel. Hadi hadi hadi. Üçlü dörtlü gönder. <laughs> Ya. Sen beni ne sandın? Gönder. Aa!
O zaman böyle harakiri yaparak da kendimi keseyim diyorum. Devam. Evet, son bir kere daha deneyelim bakalım nasıl olacak. Şunu aslında vurabiliyorsak da acımazdım, ne yalan söyleyeyim. İnsanın bunu fırlatası geliyor böyle. Hop. Ha, ilk bir tanesi düştü. Aa. Hop. <laughs> Çok iyi. <laughs> Çok iyiymiş ya. Gönder bakayım. Bunu kötü. <laughs> Bu çok iyi bir şeymiş ya. Gönder. İster misiniz arkadaşlar? Yer misiniz? Buyurun. <laughs> Evet, genel olarak bu oyun bu şekilde ama gerçekten çok eğlenceli olduğunu söyleyeyim. Hakikaten çok eğlenerek oynuyorsunuz artı. Bu oyun sektörünün dediğim gibi buralara geldiğini görmek gerçekten beni çok mutlu etti. Yerde bir domates, şey, portakal. Evet, genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Oyun çok güzel. Devam etsin istiyorsanız hemen şuralarda bir arada bulunan kartlara tıklayın. Ankete katılabilirsiniz buradan. Ek olarak da kanala abone olmayı unutmayın. Yeni VR bölümleri çok yakında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.